Bastır bastır böyle böyle böyle. Böyle böyle yap.
Tamam onu da serpeledik. Yap şimdi babaanne. Hı.
Bastır bastır bastır.
Hı. Yap babaannesi.
Ne?
Hadi gel. Tamam ondan koyduk ya.
Ne?
Hadi şimdi Yunur Yunur yardım et bana. Yoruldum ben yoruldum. Hadi yap. Bununla bununla. Böyle. Ha. Hı. Yap babaannem. Ha.
Birazcık bundan
Birazcık ondan koyalım. Ha. Heh. Koy şimdi. Hadi yap şimdi böyle Yunur. Ben çok yoruldum. Hadi yap.
Yunur Yunur.
Yunur. Heh. Heh.
hamur yiyeceğim.
Hamur yapacağız değil mi?
Hadi.
Börek yapacağız.
Pişsin onca yiyeceğiz.
Pişsin onca yiyeceğiz. Tamam mı? İkimiz, İkimiz yaptık değil mi babaanne? Babaanne, aşkım.
Bananam.
Hmm, Aşkım. Oh.
Aşık.
Aşkım.
<laughs> Yağcılar deyince.
Yavrum.
Yani.
Yavrum. Tamam mı? Bu kadar yunurma yeter mi? Koyalım mayalansın şimdi tamam mı?
Olmayın.
Hadi koyalım şimdi mayalansın bekleyelim tamam mı? Hadi ondan sonra poğaça yapacağız değil mi kızımla biz? Heh. Tamam. Kapatalım şimdi üstünü.
Kapat.
Kapatalım.
Kapatma. Ya.
Öyle değil, onunla değil halası. Onun kapağı var. Git getir babaannem onu.
Git kalk.
Kalk getir.